Hepinize yepyeni bir videodan daha selamlar, saygılar millet. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Tarık. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir soru cevap videosu çektik. E, bence çok hoş bir video oldu. Zaten şu anda ekranda gördüğünüz e, gameplay'de daha önceden çekildi. Şu anda ayrıyetten sesimi duyuyorsunuz yani. Ayrıyetten seslendiriyorum videoyu. Evet arkadaşlar, isterseniz direkt e, birinci sorumuza başlamadan önce alt taraftan videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni hem mutlu etmiş hem de desteklemiş olacaksınız arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız takdirde ben videolar attığımda videolardan anında haberdar olma şansını yakalayacaksınız. Videolardan ve yayınlardan yani. İkisi için de geçerli. Aynı zamanda açıklamada Discord adresim var. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir ortamımız var. Bu videoda sizlerden artı yüz yirmi like bekliyorum. Geldiği takdirde de gerçekten beni mutlu etmiş olacaksınız arkadaşlar. E, o zaman direkt isterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. E, bunu çünkü siz de bayağı istiyordunuz. O zaman birinci sorumuza başlayalım arkadaşlar direkt. Kerem Smitler sormuş. Yaşın kaç demiş. Yaşım on yedi arkadaşlar. Enes sormuş. Hayatının dönüm noktası demiş. Arkadaşlar e, soru birazcık değişik. O yüzden şöyle bir cevap vereyim. Hayatının dönüm noktası olmadı. E, hayatıma yön verebileceğim bir nokta oldu. Bu da sanırım e, yüzmeye başlamam ya da eski kanalıma başlamamdır. Ama büyük ihtimalle yüzmeye başlamamdır. Suat sormuş. Abi YouTube'dan para kazandın mı demiş. Evet arkadaşlar, eski kanalım kapanmadan önce YouTube'dan para kazandım. Abi başka oyun videoları gelecek mi demiş. Mestaneli Mekmek sormuş. Arkadaşlar farklı oyun videoları evet gelecek ama şu anda bilgisayarımın durumunu sizler de biliyorsunuz yani. Birazcık sıkıntılı bir dönem geçiriyorum şu anda. Ee, ama elimden geldiğince size, sizlerin önüne kaliteli içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Ee, katıl butonumuz açıldıktan sonra da inşallah bilgisayar toplayacağım. O zaman sizlere gerçekten daha da kaliteli videolar sunacağım. Başka YouTuber'lar ile video gelecek mi? Küçük kanal, büyük kanal fark etmez demiş. Z Kylex Design sormuş. Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Eee... Başka YouTuber'lar ile video gelebilir ama gelmeye de bilir. Neden? Nedenini açıklayayım. Çünkü arkadaşlar şu anda herkes kendi işine odaklanmış durumda. Ee, çok fazla da kimsenin müsait olduğunu düşünmüyorum ki ayrıca ben de hiç müsait olmuyorum gün içinde. O yüzden dediğim gibi. Yani hem gelebilir hem gelmeyebilir. Enes sormuş. Oltasız P V P olur mu demiş. Arkadaşlar oltasız P V P olmaz. Ee, ama ben bildiğiniz üzere Flint'i çok iyi kullandığım için benim için Flintsiz P V P olmaz. Oltasız yine belki bir nebze ama oltasız da olmaz yani. Oltasız yok arkadaşlar, oltasız P V P olmaz. Tekrardan Mestaneli Ekmek sormuş. Eski kanalın nasıl kapatıl kapatıldı demiş.
Arkadaşlar e, ben bunu bir videomda açıklamıştım. Şimdi tekrar açıklamak istemiyorum çünkü çok uzun sürer. Yukarıda kartlarda i butonuna koymuşumdur o videoyu da. Ya da koymadıysam da YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Kim bu kestaneli ekmek adlı videom. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada tüm her şeyiyle açıklıyorum. Eren diye bir arkadaşımız sormuş. Takipçilerinle video gelecek mi demiş. Arkadaşlar takipçilerle video serisi evet e, şu anda düşünüyorum öyle bir şeyler ama hani daha bir bilgisayarım gelmeden, yani yeni bilgisayar almadan sanırım öyle bir şey olmaz. Ama aldıktan sonra neden olmasın. Miraç Özden adlı arkadaşım sormuş. Abi YouTube'da en sevmediğin YouTuber demiş. Arkadaşlar benim en sevmediğim bir YouTuber yok. Yani daha doğrusu sevmediğim YouTuber'lar var evet ama hani bunu tekil olarak adlandıramayız. Çünkü herkes burada işini yapıyor. Herkes e, insanların önüne kaliteli içerikler çıkartmaya çalışıyor. Herkes videolarında olsun, yayınlarında olsun insanları eğlendirmeye çalışıyor, güldürmeye çalışıyor. O yüzden bir lafım yok. Y T'ye nasıl başladın? Arkadaşlar ben Y T'ye iki bin on beş veya iki bin on altı yıllarında eski Kestaneli Ekmek adlı kanalımı açtım. YouTube'a oradan başladım daha doğrusu. O zamanlar zaten Ahmet P V P falan da vardı. E, ama ilk kanalımı ne zaman açtım? iki bin on iki iki bin on üç yıllarında falan açtım arkadaşlar ilk kanalımı. Arda sormuş. Facecam ne zaman gelecek demiş. Arkadaşlar Facecam on beş K'dan önce olmaz ya. on beş bin falan olunca anca. Belki de yirmi bin. Emir sormuş. Takipçilerinin kanalını tanıtacak mısın demiş. Arkadaşlar kan-, kanal tanıtımlarını ben bildiğiniz üzere, e, ücretli yapıyorum. E, ne kadar falan diye sormak isterseniz de bana veya yetkililerime özelden, yani Discord sunucumuza gelerek ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok düşük bir ücretle yapıyorum zaten. Onun dışında öyle yani arkadaşlar, ulaşabilirsiniz. Kanal tanıtımı veya server tanıtımı olsun. Herhangi bir şey almak isterseniz Discord sunucumuza gelmeniz yeterli. Lawrence sormuş. Craftrise Factions başlayacak mısın demiş. Arkadaşlar craftrise Factions başlamam. Çünkü hani sevmiyorum. Hiç de oynamadığım bir oyun modu. O yüzden bir yorum çok fazla yapamam. Arda sormuş. Hypixel'de video gelecek mi demiş. Arkadaşlar Hypixel'de bildiğiniz üzere ben craftrise versus Hypixel diye bir video çekmiştim. Ama yani sizlerin de o videodan anlayacağınız üzere CraftRise'da acayip derecede bir lag var arkadaşlar. Pinginiz olmamasına rağmen lag var. O yüzden gelmez. Batu sormuş. Lonca açmayı düşünüyor musun demiş. Ee, arkadaşlar evet, lonca açmayı düşünüyorum. Ama e, bu kaç bin abone de olur onu tam olarak bilemem. Ama yakın bir zamanda olur diyebilirim. Tekrardan Emir sormuş. Oda vlogu çekecek misin demiş. Arkadaşlar oda vlogu gelecek e, ama hani dediğim gibi ya, ya on beş bin ya da yirmi bin abone gibi bir sayıda olur. Çünkü hani gidip beş bin on bin abonede oda vlogu çekmek istemem. E, bunu yüksek bir rakamda çekmek isterim. Öyle yani. O sayılarda gelir oda vlogu. Arda on bir adlı arkadaşım sormuş. Adını değiştirecek misin demiş. Arkadaşlar adımı değiştirmeyi düşünmüyorum. E, belki çok büyürsek ne bileyim yüz bin, iki yüz bin gibi e, sayılara ulaşırsak belki. Ama o zaman bile düş-, e, değiştireceğimi düşünmüyorum açıkçası.
craftrise Bedwars Troll videosu gelecek mi demiş. Arkadaşlar craftrise Bedwars Troll videosu o aslında YouTuber tagıyla alakalı biraz. E, çünkü bildiğiniz üzere YouTuber tagı aldıktan sonra hani troll komutlarına falan erişim izniniz oluyor. O yüzden şimdi kesin bir şey diyemeyeceğim. craftrise kurucu ile video gelecek mi demiş. Batu on üç adlı arkadaşımız. E, Raufay ile video gelebilir de gelmeyebilir de. Çünkü e, hani kesin bir şey diyemem. Sonuçta adam koskoca şey kurucusu. E, o yüzden kesin bir şey diyemem yani. Balfiko sormuş. Eren kanka buradan da sana selamlar. Zaten arkadaşlar sizlerin de e, izlediği gibi yanımda olan takım arkadaşım Eren. Eren'le beraber oynuyoruz bu kesitte. Ailen YouTube'da ilgilenmeni destekliyor mu demiş. E, arkadaşlar hem destekliyor hem desteklemiyor ama çoğunlukla desteklemiyor diyebiliriz. Çınar adlı arkadaşım sormuş. Katıl açılınca kaç T L olacak demiş. Arkadaşlar e, katıl butonumuz zaten bir üç dört hafta içinde açılacak. O zaman sizler de e, oradan göreceksiniz ve desteklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Furkan adlı arkadaşım sormuş. Prem, Premium'un ve R C'nin suyu nereden geliyor demiş. Arkadaşlar YouTuber'lar iyi kazanıyor.
Cringe'in Cringe'nin elli tane.
Bak. Cringe'in elli